Maç öncesi iyi hazırlanmıştık. E, maça da iyi başladık. E, golü bulduk. Golden sonra e, biraz biz bundan daha iyi oyunlar oynuyoruz. Biraz oyun mücadeleye döndü ikinci yarı. Ama e, daha önce de e, Beşiktaş'ta galibiyetimiz vardı. Burada da onun morali, psikolojisini atlatmıştık. Burada da galibiyet istiyorduk. Oyuncularım dediğim gibi e, maçın genelinde ilk yarı iyi ama ikinci yarı e, biraz mücadeleye döndü oyun. Çok fazla pozisyon yakalayamadık. Galatasaray'ın da pozisyonları var. Onlar da kazanabilirdi. Ama e, dediğim gibi bizim de eksiklerimiz var. Biz de e, yedi sekiz kişi eksikle geldik. Biraz oyunumuzu etkiledi. Dediğim gibi ben işin oyun kısmındayım. Biraz e, çok istediğim oyun olmadı ama önemli olan üç puandı. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun bu galibiyet. Ee, şimdi önümüzde bir Kasımpaşa maçı var. Ona hazırlanacağız. Bizim için e, önemli bir maç. Bundan sonra artık ona bakıyoruz.
Buyurun.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam öncelikle doğum gününüz için tebrikler. Takım da size bugün güzel bir doğum günü hediyesi verdi.
Teşekkür ederim. Evet.
Sizi ligin ilk yarısında en çok zorlayan şey altı maçlık fikstür olmuştu. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon maçları ve bu altı maçtan sadece bir puan çıkarmıştınız. Ama bugün önemli bir galibiyetle başladınız. Özellikle bu ilk altı maç özelinde bugünden sonra neler söyleyeceksiniz?
Yani orada fikstür tabii ki zorladı bizi ama e, yeni takım olmamız ve daha transferlerimizin gelmemesi en büyük etkenlerden bir tanesiydi. Çünkü sıfırdan kurulan bir takımın e, oyun olarak biraz bir şeyler gösteriyorduk ama skora yansıtamıyorduk. Orada en, en büyük sıkıntımız oydu. E, hazır olduğumuz zaman, iyi oyunumuzu sergilediğimiz zaman sonuçları alacağımızı biliyorduk zaten. E, bu seriye galibiyetle başladık. Dediğim gibi benim için önemli maçlardan bir tanesi Kasımpaşa maçı. İnşallah bir hedef puanımız var. Ee, iyi puanlar topladık ama bu ligde kalıcı olmak istediğimiz için daha da iyi olmamız gerekiyor.
Buyurun.
Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, kalecinizi bugünkü maça nasıl hazırladınız hocam? Çünkü öyle bir durumda ki Galatasaray'a gidecek mi, gitmeyecek mi, ee, bir transfer gerçekleşecek mi? Yani belki de Okan e, bugün burada oynadı. Haftaya pazar günü Galatasaray'ın kalesine devralacak. O psikolojide bir kaleciyi ve bugün de oldukça başarılıydı. Maça nasıl hazırladınız, neler yaşadınız? Bunu öğrenebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Şöyle e, e, gerekli yerlerde de söyledim ben bunu ama hani e, böyle bir dedikodular, varsayımlar vardı ama bize yansıyan hiçbir şey yoktu. E, Sonuçta e, böyle bir şey olmadığı sürece e, oyuncuyla çok fazla diyaloğa girmedik. Sadece bir de ona da sordum tabii ki, hani sana bir talep var mı? Hani herhangi bir görüşme var mı? Başkanımıza, bana, ona herhangi bir talep olmadığı için e, o bizim oyuncumuz. Bir seneliğine kiraladık burada zaten. Biz de devam ediyor. E, geldiği günden beri de müthiş bir performans gösteriyor. Ligin en az gol yiyen takımlarından bir tane, e, üçüncüsüyüz galiba. E, bugün de gol yemedi. Müthiş mücadele gösterdi. E, formasının hakkını verdi diyebilirim. Ben çok memnunum. Kalmasından yanaydım zaten. Maç öncesi de e, konuştum e, böyle bir şey olmayacağını, biz de devam edeceğini. O da e, elinden geleni yaptı zaten. Ben teşekkür ederim.
Hasan Hüseyin Alimoğlu, Radyo Gol. Hocam mutlu yıllar, tebrikler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, baktığımızda hem de ligde oynanan maçlara baktığımızda artık üç büyükleri hem içeride hem dışarıda yenmek Anadolu takımları için biraz daha kolay hale geldi. Siz bir Anadolu takımı hocası olarak ligdeki bu yeni dönemi adlandırabilir misiniz? Nasıl adlandırabilirsiniz ve bunun nedenleri sizce neler?
Ee, Fener, Galatasaray, Beşiktaş e, bu tip e, sonuçlar almaya başladı. Trabzon biraz daha bu konuda istikrarlı. Ee, biraz e, dengelerin sağlandığını düşünüyorum. Bunda VAR'ın da etkisi olabilir. Maddi şartlarında e, kaliteli e, kadroların kurulması, yeni hocaların e, biraz daha e, e, bu iyi takımları kurması diyebilirim. Yani e, organizasyonları iyi yapması e, biraz daha bu e, şeyde dengelerde biraz daha başrol oynadı diyebilirim. E, sonuçta e, sahaya çıktığımızda iyi mücadele ediyoruz. E, mücadelenin de karşılığını gördük şimdiye kadar. Dediğim gibi e, kadro kaliteleri, güçleri iyi ama e, form durumları biraz kötü olduğundan dolayı bu tip sonuçlar olabiliyor tabii ki diğer takımlar için. Ama dediğim gibi biz de e, iyi oluşumlar yapan, iyi organizasyonlar yapan e, bir ekip olarak geliyoruz yeni nesil. İnşallah da daha iyi şeyler yapacağız.
Sorusu olan?
Hocam doğum gününüz kutlu olsun. Berk Göl, Haber Global.
Teşekkür ederim size.
E, hocam benim gözlemlediğim kadarıyla özellikle ilk yarıda Galatasaray'ın Berkan Kutlu ile oyun kurmasında bir önde baskı yaparak Berkan Kutlu'yu engellemeye çalıştınız ve başarılı olduğunu da gördüm. Bu maç öncesi bir planınız mıydı? Bunu sormak istiyorum.
Tabii ki e, tabii ki planımız içerisindeydi. Birçok plan yapıyoruz maç içerisinde. E, bu da bunlardan bir tanesiydi. E, İyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Bir de e, yani bu tip takımlarda, yani büyük takımlarda e, kadro kadro geniş ama e, kadronun uyumsuz olacağını düşünüyordum. Yani iyi, iyi oyuncular var ama bir uyumsuzluk olacağını düşünüyordum. E, o da biraz yansıdı. Dediğim gibi biraz da e, bizde bize de sürpriz oldu bazı isimler. Ama de, e, dersimize iyi çalıştığımızı düşünüyorum.
Var mı başka soru? Buyurun. Son soruyu alalım.
Hocam doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum aynı zamanda.
Sağ olun.
Bugün çok ben de şaşırdım Diabate'yi görmeyince. Diğer tarafta da Zeki'yi biraz daha merkeze taşıdınız. Oradaki amaç neydi?
Başka şansım yoktu. Sadece o, o alternatif o alternatif vardı.
Bu zorunluluktu.
Çünkü orta saha oyuncusu yok. Orta sahasız geldik. Ee, Erol Can, Hamidu hepsi e, Hamidu milli takımda, Erol Can sakattı. E, Sankare e, sakattı. Biraz sıkıntılar çektik orada. Orta saha olmadığı için e, bir de orta sahayı kalabalık tutalım dedik. Diabate'de de bir sıkıntımız oldu. O biraz izni biraz uzattığı için e, son iki gün aramıza katıldı. Ondan dolayı biraz maç e, ant
Biraz geç kaldığınızı düşünüyor musunuz peki Diabate değişikliği için? Sonradan.
Hiç hiç antrenman yapmadı.
Öyle mi?
on gündür hiç antrenman yapmadı.
Anladım.
Ee, bir dahaki maç oynatacağım için biraz e, daha erken aldım diyebilirim. Doğru şey geçti. Tamam.
Var mı başka sorunuz? Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar. Sağ olun. Teşekkür.